Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğimiz videolardan da anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Böyle gün ışığında çekiyorum şu an. Biraz daha net oluyor diye düşünüyorum. Şimdi tasarım bir modelimiz var. Tasarım ama iğneden tığa bir tasarım tabii. Evet. Evet arkadaşlar, modelimiz gördüğünüz gibi bu şekilde bir iğne oyasını tığa çevrilmiş hali. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. İlk başlarken ipimizi tığ battısına sabitledik. İlk önce üç kez tığ battı yapacağım. Yani üç zincir çekip hemen tığ battıya kapatıyorum. Bu birinci. üç zincir çekip yandakine kapattım. İkinci. üç adet zincir çekip yandakine kapattım. Bu da üçüncü. üç tane tığ battı üzerine yine tığ battı yaptım. on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hava sıcak arkadaşlar. Balkon kapısı falan açık, biraz sesler karışıyor sanırım ama inşallah rahat geliyordur. Sesimi yükselteceğim. Dönüş yaptım. on iki adet zincir çektim. üç tane tığ battı yapmıştık. bir, iki. İlk yaptığımız yani üçüncüye girip on iki adet zincirimi kapattım. Bir zincir çekerek rahat dönüş yapabilmek için döndüm. Yuvama girdim zincirime. bir, iki, sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi adet sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip girip kapattım. Tekrar yedi adet sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedinciyi dibindeki tığ battıya girerek tamamlıyorum. yedi. Şimdi benim aram arkadaşlar şurada yedi tane var. Şu arada tığ battı. Bu yedi taneyi bırakabilmek için on tane tığ battı yapıyorum. Yani üç zincir çekip kapattım. üç zincir çekip yandakine kapattım. Bu işlemi on tane olana kadar yapıyorum. on iki zincirle dönüp üç, üç tanesini şu yuva altında kullanınca arada yedi tane kalmış oluyor arkadaşlar. Yani on tane yapıyorum. on iki zincirle dönüp üçüncü de kapatınca arada yedi kalıyor. Sizler de ilk aranız kaçsa o şekilde devam edeceksiniz.
Evet, şu an fazla, oldukça fazla ses oldu. Farkındayım. Ama gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Hak verirsiniz ki. Videoyu kalite yaparken en son sesi ayarlayacağım inşallah. Şimdi renkli ipime girdim. Bu yapmış olduğum ortadaki yuvadan ipimi buraya sabitliyorum. dört adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki iki çektim. Son iki ilmeği tutuyorum. Başına iki aldım, girdim. iki iki çektim. Son ilmeklerimi tutuyorum. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim. Şimdi hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Yine başına iki alıp tekrar giriyorum. iki çektim. iki çekiyorum. iki çekiyorum. Son ilmeklerimi tutuyorum. Başına iki aldım, girdim. iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki çektim. üç oldu trabzan. Son kez başına iki aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. Şimdi ilmeklerimin hepsini birden çektim. Bir de zincir çekip burada ipimi kırıyorum. Şu şekilde bir işlemimiz var. Şimdi burası düz yüzü arkadaşlar. Tersini çeviriyorum. Şu şekilde. Buradaki o orta yuvaya girip ipimi sabitliyorum ters kısmından. Trafik sesleri yoğunlaş-, yoğunlaştıkça ben de sesimi <laughs> yükseltiyorum inşallah. Çok sorun olmuyordur. Şimdi ipimi sabitledim. dört zincir çekip başına iki aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. iki trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip başına iki aldım, tekrar girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki alıp tekrar girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Bu birinci yuvamız oluştu böylelikle. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Başına iki alıyorum, giriyorum. İkişer ikişer çektim. Başına iki aldım, tekrar girdim. İkinci trabzanımı yapıyorum. İkişer ikişer çektim. Bakın iki tane yuvamız oldu. Bu aralara iki trabzan yaparak yapıyoruz yuvaları. Şimdi toplamda bu yuvadan beş tane olana kadar yapalım. Çok pardon, altı tane olana kadar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, altı tane yuvamı oluşturdum aralara iki trabzan yaparak. Şimdi burada bir zincir çekip dönüş yapıyorum.
İlk yuvanın içerisine sık iğne ile girdim. dört zincir çekiyorum. Ee, bir bakalım kaçtı trabzanlarımız. iki, dört, altı. dört zincir birinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. İkinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Üçüncü trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. dört. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. beş. Altıncı trabzanı dört zincir çekip yuva içerisine girip kapatarak elde ediyorum. Araya bir zincir çekip yandaki yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. iki trabzan. Başına iki alıp giriyorum. İkişer ikişer çektim. Üçüncü, dördüncü, beşinci, dört adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip altıncı trabzan olarak kapattım. Bir zincir çekip yandaki yuvaya sık iğne ile giriş yaparak dört zincir çekerek ilk trabzanımı yapıyorum. Bütün yuvalara aynı işlemi yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, aynı işlemleri tekrar ederek altı yaprağımı da yaptım. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.